Sayın Muhtarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sporla ilgili röportaj yapacağız. Sağ olun, bizi kırmadınız. Sizi kısaca bir tanımak istiyoruz. Mahallenizi tanımak istiyoruz.
Recep Yavaş, Yavuz Selim Mahalle Muhtarı Esenler. 59 yaşındayım. 59 yıldır mahallemde ikamet etmekteyim. Evliyim, iki çocuk sahibiyim.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkürler.
Niçin muhtarlık? Bir de uzun süredir muhtarlık yapıyorsunuz yani.
Evet, 6. dönem muhtarım, 28. yılım. Yani işi muhtarlık, yani sosyalleşme diyeyim. Yani insanlarla iç içe olmayı seviyorum. İnsanlara yardım etmeyi çok seven <clears throat> bir kişiliğim var. Bazen ailenin önüne de geçiyor. Yani insanlarla birlikte olmak, insanlara yardım etmek, ihtiyaçlarını karşılamak, yönlendirmek.
Hı hı.
Yani bu bilgi birikimini de insanlara yansıtmak istedik hep. Bir de yenilikçi, şimdi hep önümüz biliyorsunuz teknoloji çağı, yenilikçi bir şekilde bir yaklaşımla mücadele verdik.
Hı hı.
Teknolojiyi işte nedir, muhtarlığa bilgisayarı ilk getiren mahallelerden birisiyim yani 95'ten beri bilgisayarla iç içeyiz. Hep dijital ortamda insanların daha çabuk yönlendirilmesini şey yapıyoruz, talep ediyoruz.
Evet.
Teknolojiyi iyi kullanıyoruz, öyle diyelim yani bir taraftan da.
Çok güzel. Bir de burada bir soru dikkatimi çekti. Yani kendi kendime şey yapayım. Herkes kendi ailesiyle, bireyle, çocuğuyla hani sorunları aşamazken siz bütün vatandaşlar sıkıntılar size taşınıyor.
Evet.
O da bir meşakkatli bir iş ama o meşakkati herhalde sizi motive eden bir unsur vardır ki uzun süredir muhtarlık yapıyorsunuz.
Yani şöyle söyleyeyim, mahallemde 250 tane bina var. 250 binanın da kime ait olduğunu biliyorum. Çünkü onlarla beraber büyüdük, bir aile gibi büyüdük. Sorunlar az çok da yani insanların ne sorunları var, bunları da yaşıyoruz ve biliyoruz. Dedik ya işte muhtarlıkta bir aile gibi olduğu zaman aile içinde hani bir lider gerekiyor diye düşünüyorum. Yani bu lider tabii ki aile içinde de benim annem arar, benim babam arar işte. Oğlum şu işim var, nasıl yapacağız? Şimdi bunu yapmaya başladığım zaman ya ben bir de bunu niye genele yaymayayım? Yani insanlara niye yardımcı olmayalım? Daha çok sosyal. Şimdi ne olur? Bir annemiz geliyor veya bir kızımız geliyor veya bir kardeşimiz geliyor. Bir ihtiyaçları oluyor veya bir yönlendirmeleri oluyor veya bunları karşılamak bana bir bayağı mutluluk vermeye başladı. İşte nedir? Bir çocuğa bir şeker bile verdiğimiz zaman burada çocuğun yüzü gülüyor. Yani baktık ki onları mutlu edince insanlar da mutlu oluyor. İşte nedir? Bayramlarda kıyafetler, işte fener alaylarında onlara Türk bayraklı tişörtler, Atatürk'lü bayraklar giydirerek fener alayları düzenledik.
İnsanlar da bu motive oldu. Bizi sevdiler. Çünkü mahallenin bir abisi olarak gördüler. Muhtar demek biliyorsunuz güvenilir insan veya sevilen insan anlamına geliyor. Biz de kendimizi sevdirdik. 6 dönemdir de bu şekilde devam ediyoruz.
Çok güzel. Şimdi ilk başlangıçta başladığınızda tabii soru işaretleri vardı. Zamanla bu soruyu çözdünüz. Ben her zaman meslekte ne olursa olsun zorluk meslekler vardır. Onların bir de kırılma noktaları vardır. Mesela başladığınızda hiç dediniz ya bu benim işim değil veya bu meşakkatin altından nasıl kalkacağım, ama bir gün yaşadığınız bir anı vardır belki de. Dediniz ki işte benim işim bu yani. Gerçekten buna sarılmam lazım.
Ya işte dediğim gibi ya olmaz mı?
O hatıralar var mı, oluyor mu?
Şimdi ilk başladığım zaman bir 23 Nisan Festivali düzenledik. Biz talep de beklemiyorduk ama öyle bir talep geldi ki geldiler, protokol şeyi kurdular burada, standı kurdular. Kaymakam Bey, belediye başkanlarımız geldi. Çocuklarımız şeyleri giydiler, folklor elbiseleri giydiler. Yöresel, bizim burası daha çok muhacir olduğu için muhacir çocuklarımız işte nedir?
Hı hı.
Yöresel kıyafetleri giydiler, folklor oyunları oynadılar. Yani bunları görünce o çocukların yüzündeki gülümsemeyi, sabahtan başlayan bir heyecanı gördük onlarda biz işte. Ne zaman başlayacak muhtarım, ne zaman şey yapacak, ailelerle beraber geldiler.
Hı hı.
Çok büyük bir etkinlik oldu ki bu Esenler'de yapılmamış bir şeydi şu ana kadar. Daha sonra tabii bunu ilçe belediyesi büyük organizasyonlarla yaptılar. Ama orada gördüğüm şey, evet biz bunu yapıyoruz. İnsanlar da bizim arkamızda. Çünkü hiçbir şey almadık destek.
Hı
Ne ilçeden istedik bir talebimiz oldu. Kendi mahallemiz içinde imece usulü bütün masraflarımızı karşıladık. O şekilde yaptık. İnsanlar bu konuda mahallemize ses sistemi düzenledik. O zamanlar tabii WhatsApp veya herhangi bir iletişim yolu şey olmadığı için 94'lü yıllardan bahsediyorum.
hı.
O ses sistemiyle burada cenazelerimizi duyurduk, düğünlerimizi duyurduk veya işte kaymakamlıktan, bakanlıktan gelen veya valilikten gelen duyuruları hep buradan duyurduk. Böyle yapmaya başlayınca da evet ya dedik, yani biz bu işi seviyoruz. Temelinde çocuklar var, çocuklarla beraber bu işi yaptık. Şimdi o zaman işte 94'te doğan çocuklarımız, şimdi düşünün yani 28 yaşında oldular. Onların bile çocukları oldu. Şimdi onları sevindirmeye çalışıyoruz.
Değil mi? O bir kültür oluşturdu. Kültür böyle. Çocuk belki de bu çocuklar bugün aile reisi oldu. Dediler ki bizim yaşadığımızı biz çocuklarımıza yaşatalım.
Evet, aynen öyle oldu.
O kültür, mahalle kültürü de pekişmiş oluyor. Sayın Muhtarım, spor konumuzda biraz geçmişe gitmek istiyoruz da. Siz uzun süredir bu mahalledesiniz. O günde neler vardı?
Evet.
O toprak sahalar, o hatıralar, o spor akşamlara kadar o futbol oynamak, mahallelerde büyümek, o kültürü aşılamak.
Şöyle söyleyeyim. Biz sokak aralarında top oynardık. Taşlardan yapardık kalelerimizi. İşte top kalecinin boyuna göre biraz şey olduğu zaman yani out sayardık veyahut da işte onun zıpladığı pozisyondaysa gol sayardık işte veya korner atardık. 3 korner bir penaltı olayları sokak arasında yapardık. Bunu bir de abilerimiz vardı bizim. Bunlarla voleybol oynardık. Biz A yapardık. Karşıdan karşıya iki binanın orada. Ramazanlarda güzel olurdu işte iftara yakın saatlerde yazın yaza denk geldiği için uzun saatler zaman geçsin diye. Burada sokak arasında Arnavut kaldırımı, bir de yerler o zaman yani asfalt da yok tabii. Oynayacak yeşil alanımız da yok. Burada voleybollar oynardık. Çok da zevkli olurdu. Yani yakar topları işte nedir? Yakalamaca, ebecilik. Bunlar hep spor aktivitesi olarak işte nedir? Bazı mizansenler yapardık. İşte tiyatro, sinemalardan gördüğümüz işte Malkoçoğlu'ydu veyahut da işte Kara Murat'tı. Bunları kendi aramızda yaparak sokak aralarında böyle geçirdik çocukluğumuzu. Çok da güzeldi. Ben onları, yani o günleri hep özlüyorum. Özlemle de anıyoruz.
O günler herhalde güzel hatıralarla anıldığına göre şimdi olsa şimdiye taşımak için neler yapılabilir? Şimdi soruları soracağız gerçi de. Bugüne biraz gelmek istiyoruz da o gün gençler ve çocuklardaki bağ bugün kopuk şekle geliyor herhalde. Bu da sporun önemini ortaya konulması, toplarda hareket etmesi.
Maalesef.
O bağlamda soracağız. Gençler ve çocuklar için spor neden önemli sizce?
Şimdi şöyle, çocuklarımız biliyorsunuz obezleşti ve tembelleşti.
Hı hı.
Yani bunun en büyük nedeni de teknoloji. Evet, teknoloji çok güzel bir şey ama yerinde kullanılırsa. Yani bundan dolayı çocuklara önerebileceğimiz ve ailelere de bir önermemiz gerekiyor. Yani uzak tutsunlar çocukları. Mümkün olduğu kadar spora yönlendirsinler veya aktivitelere şey yapın. Biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ki bunları hep duyuruyoruz. Çocuklarınızı şuralara gönderin. Çocuklarınız şunları yapsın, takip edin. Yetenekli çünkü çocuklarımız var. Mahallemizde şu anda Beşiktaş'ın A takımında oynayan bir futbolcumuz var. Galatasaray A takımında oynamış bir çocuğumuz var. Şu anda bir alt ligde oynuyor ama Erhan diye bir çocuğumuz var. Yani hep bunları örnek almalarını, sadece tabii onlarda değil. Yani futbol dediğim gibi yani çok büyük bir piyasa ama sadece ondan değil, diğer branşlardan da çocuklarımızın yönlendirmek. Çünkü çok şeylerimiz var. Nedir? Yetenekli çocuklarımız var. Bunları da tabii sadece teknolojiye gömülüp bilgisayar başında kalmaları değil de sahaya çıkıp kendilerini göstermesi. Ama yer sıkıntısı, evet çocuklar geliyor diyor ki Recep abi bizim top oynayacak yerimiz yok.
Yani işte bir çok iyi bir organize olamadıkları için de ya Yavuz Selim Spor Kulübü'ne gönderip oraya üye olmalarını sağlıyoruz. Ya da İbrahim Turan Lisesi'nde okuyan öğrencilerimize de orada zaten beden eğitimi öğretmeni, sizin gibi değerli beden eğitimi öğretmenlerimiz var.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Onlar gibi de yönlendirerek orada spor hayatlarına devam etmelerini sağlıyoruz.
Şu an mevcut yapı olarak, yani şu andaki yerleşik yapı olarak kimlere ne gibi görevler düşüyor? Buradan bir mesaj verirsek yerel yönetimler açısından belediyelere, gerek ilçe gerek büyükşehir belediyesi neler yapılabilir? Yani biraz daha destek olunması gereken noktalar nelerdir?
Ya bence şu var, ilk başta milli eğitimin, yani burada okulların içinde bunu halka da açmaları gerekiyor. Yani burada da biz talep ettiğimiz zaman hepsini tanıdığımız için bize açıyorlar, bazen spor salonlarına gidiyoruz.
Hı hı.
Ama milli eğitim tüm okullarda bunu mahalle halklarına açmasını talep ediyoruz. Tabii ki ilçeye de burada çok şey ama baktığımız zaman o kadar şehirleştik ki yani ilçe belediyesinin spor alanı yapacak yeri kalmadı. Çünkü bitişik nizam yapılmış bütün binalar, bitişik nizamda alanımız yok. Yaptıkları zaman bir basket sahası yapabiliyorlar. Çünkü çok büyük yer kaplamadığı için. Bunun içinde de çocuklar dar alanda kalıyorlar. Yani yeterince enerjisini atamıyorlar. Top peşinde koşturamıyorlar yani.
Evet, top peşinde koşturamıyorlar. Bitişik nizam olduğu için yapılamıyor. O top peşinde koştuğunuzda acaba sözünüzü kesmek gibi olmasın da, yani siz yolda bugün mahallelere geziyorsunuz, her tarafa gidiyorsunuz.
Yapılamıyor. Bunun için de
Çocukları görüyorsunuz. Ya şimdi burada bir tesis olsaydı, bir rekreasyon, yani boş serbest zaman aktivitesi yapılsaydı bu çocuk bu şekilde olmayacak dediğiniz bir geçmişe özlemle baktığınız an, hatıralar oldu mu hiç? Düşünüyor musunuz öyle?
ya tabii ki oldu. Yani dediğim gibi işte bizim zamanımızda arsaydı çoğu yerlerimiz. Buradaki aktiviteler daha farklı çünkü koşabiliyorduk. Sokaklarımızdan araba geçmiyordu. Yani araba sadece İstanbul Caddesi'nden. Biz bir sokağın bir ucuna kadar bir top oynuyorduk. Biz hani saha yapabiliyorduk. Yani normalde boyutlarda 100 metrelik veya 150 metrelik. Bütün enerjimizi burada harcıyorduk. Akşam eve de yemeği yer yememizde hemen yatıyorduk. Çünkü yoruluyorduk, enerjimizi harcıyorduk. Daha sağlıklı büyüdük ama şimdi baktığımız zaman bir dönüşüm yapılması lazım. Bu dönüşümün içinde de, yani bu dönüşüm derken kentsel dönüşüm ama planlı yapılması gerekiyor. Bunun içinde konferans salonları, spor alanları, yürüyüş parkurları yapılması lazım. Bir de tabii ki biraz evvel değindiniz. Bu 50 yaş üstündeki insanlar için yürüyüş alanlarımız yok. Bunlar pandemi sürecinde bu 2 sene boyunca mahallemizde şu anda yürüme zorluğu çeken insanlar var. Yaşlılarımız var.
Evet.
Çünkü hiç çıkmadılar.
Yürüyüş yapamadılar. Yani bunlar belli bir saatte dışarı çıkama izinleri verildi ama yetersiz kaldı. Bu da sağlık sorunlarına sebep oldu. Birçoğunu da zaten kaybettik böyle insanlarımızın. Dönüşümde dediğim gibi bunların yapılması lazım. Yani bir dönüşüm yapılacaksa bina bazlı değil, yani ada bazlı ve mahalle bazlı dönüşümler yapılarak bunların içine spor alanlarında eklenmesi gerekiyor.
Bu eklemelerle birlikte daha çok vatandaşın spor yapması demek ki o da herhalde suç oranının düşmesine, sağlık oranının artmasına, yani hastalığın falan önüne geçirmesi birçok etken var.
Spor yapması sağlanması gerekiyor. Tabii ki yani.
Bu da toplumsal bir, yani devlete de bir ekonomi demek yani. Basit bir şey değil aslında.
Peki kelime tabii yani sağlık biliyorsunuz en büyük harcamaların başında geliyor.
Hı
İnsanlara baktığınız zaman bütçenin çoğunu sağlık alıyor ki bunun içinde ihtiyarlarda çok var, yürüyemiyorlar ve obezliğe yöneliyor.
hı.
Çünkü kilo alan insanda ne oluyor? Kalp sıkışması oluyor veya diğer organlarda sıkıntı oluyor. Dizlerde çok büyük sıkıntı oluyor ve yürüyemiyor bu insanlarımız.
Hı.
Bastonlara mahkum kalıyor. Ne oluyor? Hastanelere gitmiş oluyor. Fakat böyle bir spor alanları yapılırsa bu insanlarımız daha aktif olur. Spora yönelik alanların arttırılmasını tabii ki bekliyoruz.
Siz mahalle muhtarı olarak kendi çapınızda aktiviteleriniz var mı? Bir de şimdi Cumhurbaşkanımızın güzel bir lafı var. Der ki mahallenin cumhurbaşkanı muhtarlarımızdır.
Evet, sağ olsun.
Dolayısıyla bu tür şartların belki biraz daha iyileştirdiği zaman kendi bünyenizde belki bütçeniz olur, belki şey yaparsınız, aktivite içerisine girersiniz. Onunla ilgili de düşünceleriniz veya katkı sağlar mısınız?
Vallahi şimdi biz dediğim gibi daha çok yürüyüş olaylarında bu işin planındayız ama gelen çocuklarımızı veya işte burada seyrettiğimiz bazen küçük bir basket sahasının içinde de oynayan yetenekli çocukları da görüyoruz.
Hı hı.
Bunları da tutup elinden Yavuz Selim Spor Kulübü'ne yönlendiriyoruz.
Hı
Diyoruz ki gidin buralarda eğitim alın çünkü siz güzel oynuyorsunuz. Yani geleceğin yetenekleri burada, hani belediyemiz de zaten geleceğin yetenekleri diye bir organizasyon düzenledi. Burada da bazı sporcular da çıktılar.
hı.
Ama bunu genişletmek lazım. Mahalle bazlı yapmak lazım. Yani Esenler'de işte kaç kişi müracaat edebiliyor veya kaç kişi duyabiliyor. Tabii biz mümkün olduğu kadar duyurmaya çalışıyoruz. Yani dijital ortamdan bunları insanlara duyurmaya çalışıyoruz.
Hı.
Fakat yeterli mi? Yetersiz. Genişletmek gerekiyor.
Sayın Muhtarım çok teşekkür ederim. Röportajı bitirmeden önce Yavuz Selim Mahallesi muhtarısınız.
Yavuz Selim Mahallesi.
Dolayısıyla Yavuz Selim Spor Kulübü'nün yer konusunda sıkıntılar var. Sosyal medyada yansıdı. Şimdi bunu hani bizi takip edenler de gerçi az önce gündeme getirdiniz.
Evet.
Hassasiyeti dile getirdiniz. Sporcu, lisans sporcu sayısı.
Buradan yetkililerine mesaj verebilmesi, çözüm gereken size ulaştırılan bir sorun varsa bu sorun nasıl çözülmesi lazım? Sizin öneriniz nedir?
Şimdi Yavuz Selim Spor yöneticilerinin hep söylediği bir şey var. Biz yerimiz vardı.
Hı hı.
49 yıllığına bize verilmişti. Yeni Mahalle dediğimiz semtte.
Hı.
Oradaki lokalimiz yol genişletmesinden dolayı yıkıldı. Bize şu anki mevcut yerimiz gösterildi. Burada da tekrar bir çalışma yapıldı. Bu çalışmadan dolayı şu anki mevcut konuma geldik. Altında muhtarlık, iki tane de dükkanı var.
Evet.
Burada iki tane dükkanımız vardı. Buradaki kiralar mahalle kulübümüze bir gelir oluyordu. Yani buradaki sporcuların işte su ihtiyaçları veyahut da işte nedir, limon biliyorsunuz onlara şeylerimiz veriliyordu. Belediyemiz sağ olsun faturalarını ödüyor kulübün şeyini. Daha sonra ilçe belediyesine geçti. İlçe belediyesi burayı boşaltmamızı, yani kulübün boşaltmasını talep etti. İki tane dükkan vardı. Dükkanların da buranın tahliye edilmesini istedi. O zaman Büyükşehir'e bağlıydı mevcut binamız. Büyükşehir'in daha sonraki şeyiyle beraber ilçe belediyesine şey yapıldı. Bize yer gösterilip buranın boşaltılması. Ama biz Yavuz Selim Spor Kulübü'nün Yavuz Selim Mahallesi'nde kalmasını istiyoruz.
Hı.
Yani çünkü mahalle kulübü köklü bir kulüp. Burası 50 yıllığına tabii temsili bir meblağla mahalle kulübümüze yapılmasını ve lokal istiyoruz burada. Çünkü lokalimiz yok. İnsanların toplanabileceği bir alan yok burada.
Hı.
Yani işte bir bayram oluyor biliyorsunuz, bayramlarda insanlar bir araya geliyor.
Tabii.
Yani bu da maalesef böyle bir yerimiz olmadığı için lokalde, çünkü mahallemizin kıraathanesi yok. Kıraathane olmadığı için de lokalde toplanarak insanların, eskilerin özellikle, yani hep eskiden bahsediyoruz ya, eskilerin bir araya gelmesini işte düğününden her ne kadar dijital ortamdan yani duyursak da insanlara ama böyle bir yerde sıcak ve sosyalleşme olması gerekiyor. İnsanlar dedi ki işte sosyalleşemiyorlar. Yani buranın da aklı var.
Yerinde çözüm gibi bir şey oluyor. Yani yoksa hani millet bahçesi yapıldı, çok güzel alanlar yapıldı ama mahallenin kendi içerisinde çözüm.
Kendi içinde. Yani bence 15 Temmuz tamam çok güzel oldu ama herkes gidemiyor.
Değil mi? Hı hı.
Gidemediği için de yani araçla gidiyorlar ama insanların belli başlı sıkıntıları oluyor. Ama yerinde olursa bu insanlar burada çayını içerler, sohbetini ederler. Sosyalleşme bakımından da evden hiç değilse lokale kadar bir yürüme olur.
Evet.
Yani insanlar evde oturuyorlar, dışarı çıkamıyorlar.
Evet.
Bu da ortadan kalkmış olur diye düşünüyorum. Çünkü tamam çok amaçlı kullanıyoruz. Çok büyük salonumuz var yukarıda. İşte mahallemizin Türk Sanat Müziği korosu var. Türk Sanat Müziği etkinliklerini orada yapıyoruz.
Hı. Çok güzel.
Mahallemizdeki küçük çaplı toplantıları orada yapıyoruz. Yine kulübümüze gelir olsun diye işte kına geceleri, bazı nişanlar, sünnet, mevlütler, taziyeler orada yapılıyor.
Hı hı.
Bunun tabii artmasını istiyoruz. Bu da nasıl olur? Lokal olarak orası kullanılırsa daha da iyi olur ve yerinde kalmasını özellikle üstüne basa basa bir daha belirtiyorum.
Evet. Spor olsun, diğer alanlar olsun tamamıyla vatandaşın talebi, vatandaşın memnuniyeti için şahsi herhangi bir şey yok.
Tabii bir de mahallelerde bulunan okullarda ben özellikle spor alanlarının halka, yani halka derken tabii ki burada hem bayanların şey yapması, yani ne diyelim etkinlik yapmaları için, hem de çocukların oraya, yani yaz okullarında oraların kullanılması, mahalle çocuklarının, yani sadece orada okuyan çocukların da değil, aynı zamanda mahalledeki çocukların, gençlerin de faydalanmasını isteriz.
Hı. Hı. Teşekkür ederiz Sayın Muhtarım. Çok sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim.
Nice birlikteliklere diyelim, nice sağlıklı sıhhatli, mahallenizle birlikte huzurlu bir şekilde nice günler görürsünüz.
Sağlıklı günlere diyelim yani. Evet, ben teşekkür ederim bu imkanı bize sağladığınız için.
Çok sağ olun.